Evet, selam arkadaşlar. Şimdi Günel salonda oturuyor ve hiçbir şeyden haberi yok. Evinden, dolabından bir tane çikolata, çikolata buldum. Şimdi elime süreceğim böyle. Böyle elime süreceğim. Ve Günel'den bir şey isteyeceğim. Şimdi tuvalet kağıdı, kağıdı isteyemem çünkü burada var tuvalet kağıdı. Diyecek ki at bir yere götür, getirip vermeyecek. Günel getirip bana verdiği zaman, bir şey istediğimi getirip bana verdiği zaman bu elimi süreceğim onun eline. Bakalım ne tepki verecek. Günel! Ee, ne oldu şey, o masanın üzerinden şey şarj aletimi ver tez.
Hardasan?
Aç tuvalette.
Sən bala nə qədər sıçırsan?
Ver.
Aa,
Ne var, ne oldu? Ne?
Şeyde görüp de. Ay bilə, kızım dedim sen şeyle.
Ne oldu?
Sen o.
Aşağıydı da.
Şokolad.
Aç.
Бля.
Gel buraya.
Ay belə, ona görə orada nə qədər sıçırsan deməzdim.
<laughs> Bak gördüm. <laughs> Kokladı, öyle anladı şey olduğunu, çikolata olduğunu.
Salak Naz.
<laughs> Önce bok zannetti. <laughs> Ay. Tamam, şimdi kapatayım, gidip bakalım nasıl olmuş.
Aa, sen.